Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere domuz büyüsü yapılan bir insanın üzerindeki olumsuzluğu kaldırmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu yapacağımız işlem bütün olumsuzlukları kaldırır, her şeyi yoluna koyar ve düzelmesini sağlar. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Buraya, buraya ve buraya. Daha sonra bu yaptığımız işlemin telefonda ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayardan çıktısını alıp evinizin yakında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 10, 15 ya da 20 günlük bir süreçte üzerinizdeki olumsuz etkilerin hepsi yavaş yavaş kalkacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırın. Bunu yaptıran bütün kardeşlerimizin sıkıntı, problemlerinin ne olduğunu anlatıyorum. Dediğim gibi buraya ekran görüntüsü alıp dediğim işlemi yapın ve bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Allah'a emanet olun.
Merhaba kardeşlerim. Bugünkü yapacağımız işlem sevmediğiniz birinin sizden uzaklaşması için yapılacak olan bir işlem. Şimdi burada yazdığımız yere, nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz ikinize. Birincisi senin, ikincisi senin kardeşim. Bu da kız arkadaşın. İkinizin işlemini de yazıyorum. Dediğim gibi bir hafta 10 günlük süreçte bana tekrar gelirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Oradan yazan herkese ücretsiz bakım yapıyoruz. Bilginiz olsun.